While I'm with my girlfriend.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti yine.
Merhaba arkadaşlar. Tekrar on gün sonra beraberiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz erken kalktım kuşlar dışarı çıkarmak için. Yalnız dışarıda büyük bir rüzgar, yani sert bir rüzgar var. Biraz uçuralım dedik kuşları bu havada biraz hani iyi olur diye rüzgar, rüzgara karşı. Yalnız fazla bir verim alamadık. Çünkü kuşlarımız biliyorsunuz karşı eve, karşı tarafa konduğu için, şuraya şuraya konduğu için arkadaşlar oradan da uçuramıyoruz. Eğer içerinizde fikri olan varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda bize belirtirseniz oraya ne yapmamız lazım? Yani oraya şimdi şu anda çıkılmaz. Yüksek bir yer. Düşünüyorum, taşınıyorum. Oraya siyah bir şey atsak ev sahibi, yani komşu acaba şey yapar mı? Yapar mı? Onu da bildiğim yok. Ama elimden geldiği kadar uğraşıyorum. Ee, kuşlarımız şimdi şu anda tabi yıkandılar. Banyolarını aldılar hepsi. Bu üçüncü su değiştirmem benim arkadaşlar. Dedim aradan on gün geçmişti. Dedim bir video kuşların çekeyim arkadaşlar. İnşallah iyi olurlar. Bundan sonra çünkü antrenman yaptırmam lazım. Bu hafta sonu inşallah sizlere kısa bir yine bir videoyla e, karşınızda olacağım. Çünkü bunları tutup bizim bildiğimiz gibi karşı tarafta e, gölümüz var. O gölden bunları bırakacağım. Hemen hemen benim bildiğim kadar on tane, on iki tane mi, on üç tane mi ne var arkadaşlar. Bu videomuzda Arkadaşlar, arkadaşlar videolarımızda lütfen yorum ve like atalım. Beğenilen olan kuşlarınız için. Şu tarafımız çitli kümesi. Gördüğünüz gibi. İçeride yavrularımız var. Tabii şu anda yavruları şey yapmıyorum. Çekmiyorum. İnşallah bir iki hafta sonra daha iyi olur kuşlarımız. Çünkü arzum yavaş yavaş bunları bir bölük haline getirmek ve uçurmak. Onu da yapmamız için zannederim uzaktan biraz bırakırsam daha iyi olacağını düşünüyorum. Ha, oradan evi bulurlar mı? Onu da tam olarak bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Kaçta kaçı gelecek. Çünkü hani içerisinde uçmayan fazla kuşlarımız var. Onlar büyük bir yüzde yüz mücadele edecekler eve ge- gelmek için. Belki o, o, bir, o bir gün içerisinde gelmez ama ertesi gün aç, acıktığı zaman mutlaka evi bulması lazım. Çünkü aramız nereden baksanız bir beş yüz metre yahut da bir sekiz yüz metre kadar bir yerimiz var. Şöyle bir dolaşayım yanlarına. Şu ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Şeyin içerisine. Birazdan zaten işe gideceğim arkadaşlar. Kümesimizde neler var? Var burada. Şurada kırmızı nakşımız, altında yumurta cırık. Arkadaşlar. Kara nakşımız yavruya bakıyor, yem veriyor. Şu oldu arkadaşlar. Burada da durumlar böyle.
Şu kuşumuz erkek dedim, erkek çıktı. Arkadaşlar. Yani bulduğumuz. Eleme yemini versin. Şurada iki tane yavrumuz var. Anası yumurta yapmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu iki tane küçük yavrumuz var burada. Annesinin yanında. Bakın. Şurada bir de yumurta var orada. Tabii orayı temizlemedim şimdi şu anda. Daha henüz burada işimiz bitmiş değil. Yalnız tabii fazla vaktim olmadığı için arkadaşlar sizlere fazla uğraşamadım. Görüyorsunuz arkadaşlar, elimden geldiği kadar uğraşıyorum. Hani bir şeylerin olması için. Adamlar banyolarını yaptılar. Karşıma geçtiler, sıralandılar askerler gibi. Görüyorsunuz. Burada. Tabii inşallah daha da çok iyi olacak bunlar. Arkadaşlar. Çoğu bu senenin yavruları bunların. Güneş de var ama fazla rüzgar var. Fazla da rüzgar var. Arkadaşlar. Buradan yaklaştırabiliyoruz. İşte bugün de böyleydi durumlar arkadaşlar. Çok rüzgar var arkadaşlar, çok. Hani bu rüzgarda kuş uçar mı uçmaz mı onu da bilmiyorum ama sert bir rüzgar var. Ben bile hani şimdi şurada dışarıda durmaktan üşüyorum. Biliyor musunuz? Elimden geldiği kadar böyle çekim yapıyorum sizlere arkadaşlar. Ne kadar iyi oluyor, ne kadar kötü oluyor bilemiyorum. Sizlere daha fazla bir şeyler sunamıyorum. Çünkü bizim burası küçük bir köy olduğu için hani bu rüzgar çok sert bir rüzgar. Hani kuşlar bile zor uçar burada. Onun için şimdi kuşları yemleyeyim birazdan. Yemledikten sonra da arkadaşlar kapatayım kapısını. Çünkü saat on iki buçuğa gelmiş. Ee, benim hemen hemen bir saatim var.
Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Yavru. İçeri girdiler. Bir dahaki videom, videomda da sizlere oradan kuşlara bırakırken göstereceğim. Tabi tam olarak bilmiyorum. Şunu bırakmam çünkü şu daha henüz dün biraz uçtu. Yani hemen hemen beş dakika, iki buçuk, yani beş dört dakika uçtu hayvan. Daha yeni yeni şey yapıyor. Çünkü bu, bu yılbaşının yavrusu. Maşallah'a var, gözünü sevdiğim be. Yalnız şurada bir sorunum olacak arkadaşlar, sorum olacak sizlere. Ya bu kuşlarda şimdi şu anda e, tüy dökme aşamasında kanatları eksik. Mesela bir şu karşımıza gümüş kuyruğun kanadına şöyle bir bakacak olursanız onda eksiklik var. Neden eksiklik var onu da bildiğim yok. Çünkü daha henüz e, tüy değişimine girmedik kuşlara. Ne kadar şurada var gümüş kuyruğumuz tüy değiştiriyor. Tamam, onu anlıyoruz yavrudan çıktığı için. Ama öbür kuşlarımızın kanatları neden eksik? O da bir soru olacaktı. İnşallah onu da yorumlarda bana bildirirseniz sevinirim. Arkadaşlar lütfen videomuzun sonunda abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?